Merhaba arkadaşlar, güzel dostlar, kağıtlarımızı aldık. Şimdi terazi burçlarına bakıyoruz. Terazi burçlarının Mayıs ayında alacağı etkiler nelerdir diyoruz. Teraziler, sevgili dostlar, nedir ne değildir? Mayıs ayının size etkileri nelerdir? Güzel teraziler, tontişler, kibarlar, nazik insanlar, şık ve zarif hanımlar ve beyler. Vay! En alttaki kart aşıklar. Hmm, güzel bir şeyler geliyormuş Mayıs'ta. Evet. Aşıklar kartı vardı en altta kestiğimde. Öyle çıktı. Yani bakalım teraziler. Size kartlarımız neler söylüyor? Oo, harika fırsatlar var. Güzel teklifler var. Bu teklifler değerlendirilmeli. Fakat uykusuzluk çekiyorsunuz siz bu aralar. Değil mi? Uykusuzluk çekiyorsunuz. Öyle anlaşılıyor. Ya. Çok cazibeli olduğunuzda bir devreye giriyorsunuz ama. Kendinizi çok yıpratmışsınız. Biraz dikkatli olun. Çok yıpratmışsınız. İçsel hesaplaşmalar, bilmem neler falan böyle. Ne yaptık, ne ettik, ne oldu? Bu muhakemeleriniz hiç bitmiyor. Niye böyle terazi? Nedir bu kendinizde alıp veremediğiniz, bu vicdan azabınız, bir, bir, bir şeyler var. Ama o kadar güzel fırsatlar var ki bakar mısınız? Altın değerinde bakın. Altın değerinde kısmetleriniz de var. Çok güzel fırsatlar var. Fakat bu kendinizi yiyip bitirmeler, bu uykusuz geceler, bu vicdan azapları, bu hesaplaşmalar, ben ne yaptım, ben ne ettim falan. Boş verin ya, bu kadar nedir yani? Adam sende. Bakın en akıllıca şey budur. Budur. Kendi özgüveninizi kazanın, kaybetmeyin, teslim olmayın. İçinizde büyük bir potansiyel var. Muhteşem.
Tamam mı? Lütfen. Sağlığınızın üstüne titreyin. Titreyin. Sağlık kadar önemli bir şey yok. Çok önemli sağlık. Tamam mı? Parasal bir sıkıntı olabilir bu. Parayla ilgili bir ben ne yaptım, ben ne ettim bilmem ne falan, e, o fırsat mı kaçtı, ne yaptım ben, nasıl oldu bu iş falan mı diyorsunuz? Bir kaçan fırsattan dolayı mı, bir fırsat varmış da o mu gitmiş? Acaba onun pişmanlığı mıdır, nedir bu? Teraziler. Olan olmuştur, biten bitmiştir, giden gitmiştir. Önünüzde çok güzel bir devre var, bakın. Bu harika bir devreyi de işaret edebilir. Çok kuvvetleneceğiniz, özgüveninizin geleceği, cazibenizin artacağı, çok e, kafanızın da çalışacağı, tamam mı? Yukarıdan falan verilen bir kuvvet var size. Bunu değerlendirin. Ve kendinizi yıpratmayın. Böyle uykusuz uykusuz dolaşmayın. Biraz kendinize çeki düzen verin. Biraz izole olun. Tamam mı? İzole olun. Böyle istirahatlerinizi falan yapın. Ve şifacı bir kadın çıkacak karşınıza. Şifacı. Şifacı bir kadın bu. Bu aynı zamanda e, spiritüel böyle şeyleri kuvvetli bir kadın da demektir. Kupa kraliçesi. Ondan sonra ileri görüşlü, vizyon sahibi, yengeç, akrep, balık falan su grubu, yani böyle kadınlardır bunlar. Onlardan bir güzellik göreceksiniz. Tamam mı? O sizin elinizden tutar. Merak etmeyin, korkmayın. Korkulacak bir şey yok. Sağlık iyi. Biraz böyle hani hafif yollu hmm, soğuk algınlığı gibi bir şey olabilir. Böyle ufak bir istirahat. Bu arada kendinize bebek gibi bakın, olur mu?
Güzeldir yani. Ben çok beğendim kağıtlarınızı. Şu kendinizi harap etmek, bu hesaplaşmalar, bu uykusuzluklar neyse psikolojik bir destek falan da alabilirsiniz. Bakın. Tamam mı? Psikolojik destek lazım demek ki. Parasal yönden bir şeyler o. Bu tutulma evet Akrep Burcu'nda olduğu için Akrep Burcu da sizin para eviniz, yani ikinci ev. E, terazileri biraz bu o, o yüzden şey yapabiliyor. Teraziler biraz sıkıntı ekonomik olarak bir şey ama düzelecek, merak etmeyin. Kısa süren bir şey bu. Ondan sonra geçmişe yönelik de bir şeyler olmuş galiba. O evvelki kağıtlardan öyle anlaşılıyor. Bir fırsat varmış. Onu da kaçırmışsınız herhalde. O sebepten biraz kendi kendinizi yiyor olabilirsiniz diye düşünüyorum. Durum budur. Mayıs'ın etkileri güzel. Dediğim gibi yalnız e, psikolojik olarak bir uykusuzluk, uykularınızı kaçıran neler var, neleri düşünüp taşınıyorsunuz. Bunlar için bir e, psikolojik destek alın. Yani e, altından kalkamıyorsanız eğer, beceremem ben bunu diyorsanız ki becerirsiniz siz. Bakın yani biraz kendinize güvenli olun ya. Kapıp koyu vermeyin öyle. Yani bunun panzehiri bu. Hemen yakınında gelmiş, hemen yanında. Hemen yanında. Tamam mı? Birazcık da istirahatle kendinizin üzerine titremekle bu iş ve bu aynı zamanda şeydir de, tefekkür etmek, böyle izole olup halvete geçmek, meditasyonlar falan. Ha, bak meditasyon. Harika. O kadar güzel meditasyon e, teknikleri var ki şeyde YouTube'da açın onları, meditasyon yapın. Ondan sonra e, güzel müzikler, o da olur. Bundan iyisi Şam'da kayısı yani, değil mi? Evet, bence öyle. Ha, lütfen bir şey rica edeceğim. Beğeniyoruz, like'lıyoruz yani ve de bir de emoji atıyoruz. Ufacık da olsa bir emoji atın ya da yorum yapın yani. Çok hoşuma gider. Abone olursanız hele öf, tadından yenmez. Hoşçakalın.